Evet çocuklar hediye çekilişimizi yapıyoruz.
Teker teker.
Barış'cığım koyar mısın ortaya? Heh. Olsun olsun herkes birer tane alsın. Haydi. Herkes kime kim çıktı bana okuyor tamam mı? Aldı mı herkes?
Almina çıktı.
Bir kişi kalmamış. Bana Mina
Bir kişi o o bir kişi de benim.
Bana
Benimkini de okuyabilirsiniz bana.
Öğretmenim Bana öğretmen çıktı.
Almina çıktı bana. Hayır, Almina sana
Öğretmen mi çıktı sana? Öğretmene kim çıktı?
Ben.
Öğretmene.
Aslında bana çıkması gerekiyordu.
Öğretmenim iki tane kaldı.
Defne kim?
Tamam bir tanesi benim.
Ya bana gerek yok.
Benimki.
Bana gerek yok.
Bir tanesi benim. Okuyun benimkini.
Bana Mina çıktı.
Timurhan oku. Bana kim çıkmış?
Bana Almina çıktı.
Sana Egemen çıkmış.
Ya benim
Egemen.
Bana kim çıktı?
Egemen sana kim çıkmış?
Almina
Yine ben çıkmışım.
Timurhan bana kim çıktı?
Egemen'e ben çıkmış.
Bana Mina çıktı.
Mina mı çıktı sana?
Geriye kalan geriye kalan üç.
Tamam herkes elinde tutuyor.
Aa Emir.
Tamam mı?
Bana Timurhan.
Öğretmenim mutluyum ben.
Tamam sen bana hediye alıyorsun.
Bana Timurhan çıktı.
Aa, ama benim hediye yok mu?
Bana bana Mina Almina.
Evet bana kim çıktı?
Emir minik kim ya?
Timur ben Timur'a ver.
Bana Emir çıktı.
Sana Emir.
Emir minik daha şu.
Gördüm Timur'a.
Tamam.
Bu kim?
Minik Emir. Minik sana minik Emir. Kardeşin çıkmış sana. Sen değiştirebilirsin istersen. Bana kim çıktı çocuklar?
Değiştirmesin kardeşim.
Minik Emir.
Bu tamam bu E- Egemen Emir.
Bana bu çıktı.
Emir gel bu Emir'in. Egemen'e alacak.
Sana kim çıktı öğretmenim?
Hayır ben Kimse Bana Timurhan çıktı.
Bana kim çıktı bilmiyorum. Egemen.
Ben sana Almina.
Bana Almina.
Evet çocuklar ben bana kim çıktı okumadınız. Ben de bir şey anlamadım.
Bana öğretmen çıktı.
Eren ve Timur kaldı.
Tamam onu ki herkes e, elindekini bir çeksin kenara avucunun içinde tutsun. Avucunuzun içinde tutun. Burada iki tane var. Bunlar kalanlar. Ben birisini alıyorum ve şunu bu bunu açar mısınız?
Minik Emir.
Bu kim? Ha, tamam ben minik Emir'i alacağım.
Minik Emir o.
Bu yakışıklı çocuğa ben hediye alacağım.
Eren var onda da.
Minik Emir sana hediyeni ben alıyorum.
Eren ama yok galiba. Onun ismi
Onun ismi Erdem.
E, aha Eren yok.
Erdem. Eren yok.
O da Eren Eren'e çıktı. O zaman şey yapın.
Eren.
İçinizden birisi e, gönüllü değiştirebilir Eren'le. Çünkü Eren kendisini alamayacağına göre. Ha tamam.
Değiştirdi. Bu değiştirdi.
Tamam tamam değiştirsin işte.
İşte değiştir.
Eren Defne'yi alacak. Ee, Çınar da Eren'i alacak. Şimdi oldu tamam mı?
Ben öğretmen aldım.
Herkes hediyelerin sahibini buldu.
Ben Timurhan'a.
Sen kimsin?
Ben Barış'ım.
Çınar Kı kim? Çınar Kı?
Onlardan önce öğretmen aldım.
Barış kim?
Çınar ee, ne?
Defne gelmeyecek.
Çınar Kı yazıyor.
O ben.
K mı yazıyor?
Ha.
Ha
Ben çok şanslıyım.
Kaynak.
Çınar K evet.
Timur çıktı bana.
Bana kim bir şey alacak?
Evet. Defne kaldı.
Ben hiçbir şey
E,
De Defne
Barış.
Hayır Defne'ye Eren alacak.
işte Defne. Sana da Eren alacak hediyeye.
Barış kim?
Ben Eren'in annesine bildireceğim tamam mı?
E, e. Egemen
Evet çocuklar.
Defne Mina çıkmış.
Çocuklar.
O. Bana Almina çıktı.
Çocuklar.
Almina kim?
Çocuklar beni bir dinler misiniz? Çocuklar önümüzdeki pazar yılbaşı pikniğimiz olacak öğle saatlerinde. Hediyelerimizle geliyoruz. Birbirimizin hem yeni yılını kutlayacağız hem de hediyelerimizi vereceğiz tamam mı?
Ben öğretmen başka bir şey almak gerek.
Tamam çocuklar.
Altın alayım öğretmene. Ama altın on lira. Biliyorum ben de.
Hadi şimdiden mutlu yıllar çocuklar.